Diyar diyar memleket Kilis'teyiz değerli izleyicilerimiz. Kilis'te bulunan tarihi Ulu Camii'yi e, dış mihrabını e, size göstereceğim ama iç kısmı kapalı olduğu için iç kısmını size gösteremeyeceğim. E, ilerleyen saatlerde öğle namazına doğru belki caminin kapısını açarlarsa e, tekrardan geleceğim, burada iç kısmının görüntüsünü alacağım. Siz değerli izleyicilerime göstereceğim. Gerçekten tarih kokan bir e, ulu cami. Sanki e, on sekiz asır önceki gerilere gittim kendim bir an. E, gerçekten yani görülmeye değer yerler ve gelip de buradaki rekat güzel ulu camilerde, tarihi ulu camilerde namazınızı kılıp gitmek insan içini ve ruhunu genişletiyor. <laughs> Bir başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Diyar diyar memleket saygı ve sevgilerimle. Nereden ses geldi ki? Tarihi Ulu Cami gerçekten gerçekten Kilis tarihi Ulu Camisi gerçekten güzel. Gerçekten bir başka videolarda görüşmek üzere.